Değerli seyircilerimiz, şimdiki konumuz gerçekten çok önemli. Diyabetik yara, e, diyabetik ayak ve yara tedavilerini konuşacağız ama ben öncesinde sorusu olanlar için telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. Yurt dışından bizi arayacak olan seyircilerimiz başına sıfır sıfır doksana ekleyerek sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen sekiz sıfır altı yetmiş yedi veya sıfır altı yetmiş sekizi tuşlayabilirler. Mail yoluyla iletişime geçmek isteyenlerse info et doktorum yanımda nokta t v adresine maillerini atabilirler. Ee, yanımda yara tedavi uzmanı Deniz Yahci var. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, Büşra, gerçekten bu konu bahsettiğin gibi çok çok önemli. Ee, sevgili izleyiciler, aslında diyabetik yara, değil mi? Ee, diyabetik ayak çok çok yaygın da bir konu. Bir de bunun yanına hani ben diyabetik e, ayak yarası olarak e, yalnız bırakmayayım. Dekübitus ülseri, yatak ülserleri, bir sürü yatalak e, insan var Türkiye'de ve bunların yaralarıyla ilgili çok da iyi bilgi alabilecekleri kimseler yok. Çok da iyi tedaviler alamıyorlar. Bunu ben yakından biliyorum. Öyle olunca anlatacağınız her şey çok çok önemli. Lütfen dikkatli dinleyelim, e, faydalanmaya çalışalım diyorum. Ee, bir tarif, tarifleyelim. Kronik yara nedir? Normal yaradan farkı nedir?
Ee, yaralar iki şekildedir. Akut yara bizim için elimizi kestiğimizde oluşan yaralar ya da ameliyat sonrasında oluşan yaralar akut yaralardır. Ee, kronik yara ise herhangi bir neden dolayı açılmış ama çok uzun süre iyileşmeyen, biz bekliyoruz bir ay geçiyor yaramız kapanmıyor, iki ay oluyor yaramız kapanmıyor. Ee, bu gibi uzun süre kapanmayan yaralara da kronik yara diyoruz. Ee,
Yara normalde ne kadar sürede iyileşmesi gerekir?
Yani yaranın üç günde kapananı var ama biz iki üç hafta içerisinde kapanmasını istiyoruz. Eğer kapanmıyorsa bu yara kronikleşmiş anlamına geliyor.
Hı hı. Ve altında da muhakkak bir sebep vardır, araştırılması gerekir.
Bir neden, bir neden oluyor ve araştırmamız gerekiyor. Yani kronik yaranın oluşabilmesi için zaten vücudumuzda olmasını istediğimiz herhangi bir şeyin olmadığını, bir aksaklığın olduğunu anlıyoruz biz. Kronik yaralar e, genellikle de dediğiniz gibi basıya bağlı yaralardır. Hastamız demans, Alzheimer hastasıdır. Artık uzun dönem yatağa bağımlı olarak hayatına devam etmek zorundadır. Ya da herhangi bir kaza ya da bir ameliyat sonrasında uzun süre hareketsiz kalmak zorunda kalmıştır. Bir yoğun bakım süreci gelişmiştir. Ee, bu gibi nedenlere bağlı olarak uzun süre yatağa bağlı kaldıysa ya da tekerlekli sandalye kullanan hastalarımızda çok fazla, özellikle hep aynı pozisyonda uzun süre oturdukları için e, basıya bağlı kalan yerlerde bası yaraları açılabiliyor.
Hı hı.
E, bunlar için hem olmasını nasıl önleriz için biz varız, hem de e, olduktan sonra nasıl tedavi edeceğimizi e, için hastaları yönlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kronik yara tedavisi çok spesifik bir alan ve biraz ortada kalmış bir alan. E, plastik cerrahinin, girişimsel radyolojinin, kardiyovasküler cerrahi, endokrin ya da dahiliye, enfeksiyon hastalıkları e, hep bir arada olması gereken tamamen multidisipliner bir yaklaşımı gerektiriyor tedavisi.
Hı hı. Evet.
E, çünkü hepsi bu yarada bir arada görülebiliyor. Kronik bir yara varsa yara uzun süre iyileşmediği için enfeksiyona çok açık bir tedavidir. E, enfeksiyonunu önlememiz ve yok etmemiz gerekiyor.
Bir de pardon, zemininde bir hastalık vardır. Özellikle diyabeti burada hemen tekrar vurgulayalım.
Tabii.
Yani bir diyabet var, buna bağlı bir yara var ve bu yara iyileşmiyor. Diyabetten dolayı bir endokrinolog lazım diyorsunuz.
Aynen.
Enfeksiyon açık, enfeksiyon hastalıkları uzmanı lazım. Bu arada yanık da var değil mi? Ona da gelelim sonrasında.
Ee, ikinci dereceye kadar yanık hastalarına tedavi hizmeti verebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, ama ikinci dereceden daha yüksek yanıklar özellikle üniteler gerektirdiği için bu tarz hastalara hizmet veremiyoruz.
Gerektirdiği için. O zaman biz yaradan devam ediyoruz. Tamam.
Evet, yaradan devam ediyoruz. Kronik e, yaralar ven, venöz ülserler vardır. Venlerimizde ya da varislerimize bağlı olarak açılan yaralar vardır. Bunların tedavisi, e, hayatlarına nasıl devam edecekleri çok önemli.
Hı hı.
E, diyabetik ayak yaraları ülkemizin çok büyük bir sorunu ve daha da büyüyerek gidiyor.
Hı hı.
E, yapılan bir araştırmada iki bin yirmi beş senesinde Türkiye ilk on ülke arasına girecek diyabet ayak ya da diyabet sayısının vakasında.
Hı hı.
Bayağı bir yüksek bir oran bu.
Ne kadarı bunların amputasyon yani kesilmeyle sonuçlanıyor?
Şöyle bir çalışma var. Türkiye'de yapılan amputasyon kararlarının yüzde sekseni diyabet hastalarını içeriyor. Diğerleri herhangi bir kaza ya da başka nedenlerden dolayı yüzde seksen seksen beş oranı diyabet hastalarından kaynaklanan e, yaralar.
Hı hı.
Bize yurt dışından dahi hastalar geliyor.
Hı hı.
Amputasyon kararı alınmış, ayak, ayak bileği üzerinden e, kesilme kararı alınmış ya da dizin altından kesilme kararı alınmış. E, bunlar için çok fazla alternatifli yöntemlerimiz var. E, Elimizden geldiği kadar deneyip önleyebiliyoruz.
Şimdi bunun altını çizelim. Yani e, amputasyon kararı alınmış olsa dahi siz aslında bunun öncesinde halen çözüm üretebilecek bir e, deneyime ya da e, alternatife sahipsiniz.
Evet, dünyada kronik yara tedavisinde ya da diyabetik ayakta hangi yöntemler kullanıyorsa aslında ülkemiz de o donanıma sahip.
Hı hı.
Ee, biz çok yurt dışında ya da e, farklı ülkelerde neler yapıyorlar sürekli gidiyoruz, görüyoruz, araştırıyoruz e, ve onları mümkün olduğu kadar ülkemize getirmeye, taşımaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, diyabetik ayak yaralarında aslında çok geçmişe gitmek lazım. E, Çünkü diyabet, şekerin belli bir seviyede tutulamaması, regüle edilememesi e, belli bir zaman sonra, bu ilk diyabet teşhisi konduğu zaman belki çok önemli değil ama yaşın ilerlemesine bağlı olarak bu çok ciddi bir önem taşıyor. Çünkü diyabet sinir harabiyeti yapıyor ve diyabet hastalarında e, nöropati deriz biz.
Evet. Tabii.
Ayaklarını hissedemezler. Ayaklarında yara açıldığını hissedemezler. Ayaklarında denizde kum çizer, midye kabuğu e, keser.
Hı hı. Kolayca yaralanmalar olur.
Evet, hiç fark edemezler. Bunları anlayamazlar. Damar harabiyeti yapıyor. Damarlardaki yapı bozukluğundan dolayı e, arterlerde tıkanıklıklar oluyor.
Hı hı.
Dokular beslenemiyor ve halk arasında kangren dediğimiz olay gelişiyor.
Evet.
İşte bu çok önemli çünkü o aşamadan sonrası çok zor gerçekten ve kesilme kararı alınıyor.
Ee, ama bu karar bu kadar çabuk alınmamalı diyoruz biz.
Hı hı.
Çünkü amputasyon kararıyla birlikte hastamıza aslında farklı zararlar da verebiliyoruz.
Tabii.
Ee, yapılan, dünyada yapılan bir çalışmada amputasyon kararından sonra hastanın ortalama yaşam süresinin beş yıl olduğu tespit edilmiş.
Hı hı.
Diğer organları da duruyor değil mi?
Yani tabii ki.
Yani kişi yatalak olduktan sonra, tekerlekli sandalyeye mahkum olduktan sonra.
Tabii ki. Spor yapamıyor, egzersiz yapamıyor, beslenmesi belli bir oranda kısıtlanıyor. E, tabii ki daha çabuk yağlanıyor, daha çabuk kilo alıyor ve bunlara bağlı olarak organlar tembelleşmeye başlıyor.
Hı hı.
Böbrek yetmezliğidir ya da işte karaciğerle ilgili ciddi problemler ve hasta artık birçok organında sıkıntı yaşamaya başlıyor ve bunlara bağlı olarak da e, mortalite hızı tabii ki yüksek.
Hı hı. Peki siz ne yapıyorsunuz böyle bir hastaya? Diyabetik ayaktan başlarsak, daha sonra da dekübitus ülserlerine, yatak ülserlerine ne tür bir çözüm öneriyorsunuz?
Ee, Bizim ekip başımız plastik cerrahi uzmanımız Doktor Ercan Cihandi'de.
Hı hı.
Onunla birlikte çok güzel sonuçlar yapıyoruz. Hastamızı ilk önce alıyoruz. Hastanın yara nedeni ne? Diyabetik ayak. Diyabeti ne oranda?
Ee, bir klinikte mi alıyorsunuz? Bir, hı hı.
Tabii ki evet. Özel e, hastaneler içerisinde artık yara tedavi birimleri var.
Evet.
Bizim de özel hastaneler içerisinde kronik yara tedavi birimi, diyabetik ayak birimi adı altında özel nasıl bir dahiliye polikliniği, cerrahi polikliniği, endokrin polikliniği gibi yara tedavi poliklinikleri var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hastalarımız oralara müracaat edebilirler çünkü çok komplike olarak değerlendirmek zorundalar. Biz de diyelim ki bir diyabetik ayak hastası geldi.
Hı hı.
İlk önce kan tetkiklerini istiyoruz. altı aylık total şeker değeri kaç?
Hı hı.
Oradan başlıyoruz. Çünkü çok yüksekse harabiyet oranı da daha yüksek oluyor ve bunu geriye çekmemiz lazım.
Tabii.
Dahiliye ve endokrinle birlikte bir tedavi planlaması yapıyoruz ve hastamızın ilk önce şekerini regüle ederek, düzenleyerek başlıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında kan değerlerine bakıyoruz. Çünkü dokuların beslenmesi kanla birlikte oluyor. Orada bir eksiklik ya da farklı elementlerde eksiklik varsa onları yerine koyuyoruz. Yaramızı enfeksiyon açısından değerlendiriyoruz. Enfeksiyonla ilgili e, antibiyotiğini başlıyoruz. Ya da bazı hastalarımız antibiyotik kullanmaları çok riskli olabiliyor. Kronik böbrek yetmezliği olan hastalarımız oluyor.
Evet.
Bunlar için de Türkiye'de çok fazla alternatifli ürünler var. Gümüşlü yara bakım ürünleri kullanıyoruz. Bunlar da dışarıdan enfeksiyonu yok etmeye odaklanmış özellikle yara bakım ürünleri. Ee, tabii hangi yaraya neyi kullanacağımız çünkü çok çeşitli, çok çok farklı dozlarda nasıl bir antibiyotiğin ya da bir ağrı kesicinin dozu, miligram dozu var.
Hı hı.
Gümüşlü örtülerin de bu şekilde dozları var.
Evet. Hı hı.
E, kullanma süreleri var. Ona göre uygun ürünü seçiyoruz. Enfeksiyonu da ele alıyoruz. E, sonrasında yarada eğer herhangi bir nekroz varsa bunu E, kullandığımız yöntemlerle yok ediyoruz. E, mesela cerrahi debritman yapıyoruz, bildiğimiz bisturiyle yapılan debritman ya da bazen o kadar yüzeyel, ekleme çok yakın oluyor nekrozlar ya da gangren türü yaralar. E, o zaman biz canlı dokuya zarar vermeyen e, ama ölü dokuları temizleyen özellikli cihazlar kullanıyoruz. Bu su ya da özel dezenfektan ürünlerle yaraya uyguluyoruz.
Evet.
E, aynı zamanda ultrasonik bir akım gönderiyoruz oraya.
Hı hı.
Hem ultrasonik akımla dokulardaki kanlanmayı hızlandırıyoruz, dolaşımı hızlandırıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda yarada ve birçok alanda biyofilm dediğimiz bir e, enfeksiyonu yok etmek için çok zorlandığımız bir olay var.
Hı hı.
Ultrasonik ve bu cihazlarla e, biyofilm tabakasını da bozuyoruz. Çünkü eğer orada o tabaka var ise biz ne yaparsak yapalım enfeksiyonu yok edemiyoruz.
Hı hı.
Evet.
E, bunları ortadan kaldırıyoruz ki enfeksiyonu bir an önce yok edelim ve tedaviye başlayalım.
Yani çok farklı açılardan yaraya eğiliyorsunuz.
Evet.
Bunu kliniklerde yapabiliyorsunuz. Peki e, bu yatak ülserleri, dediğim gibi çok yatalak hastası olan bir memleketiz.
Kliniklerde yapabiliyoruz.
Neden böyle çok bilmiyorum ama gerçekten e, birçok e, evde bir yatalak hasta
Beslenme alışkanlığımızdan biraz.
Yani Aydın Hocam, insanların hem sağlık problemleri var zaten, yatalak hastalar aynı zamanda yaralarıyla da uğraşıyorlar değil mi?
muhakkak oluyor. Bir de yaralar çıkıyor ve burada kliniklere taşımaları da çok kolay olmuyor.
Evet.
Ee, nasıl bir hizmet veriyorsunuz bu hastalara? Veriyor musunuz daha doğrusu böyle bir e, ev hizmeti?
Ee, Aslında bizim alanımızın açılış nedeni bu. Evde sağlık hizmetine ihtiyacımız oldu yarayla ilgili ve biz hizmet alacak bir alan bulamayıp kendimiz bu işe başladık.
Hı.
Gerçekten çok büyük bir e, oranda evde yatalak hastamız var.
Evet.
Yani İstanbul genelinde.
Kimsenin bu birim, birimden de haberi yok esasında. İyi oldu gerçekten sizin de e, buradan haberdar etmeniz. İnsanlar e, böyle bir birimin varlığından haberdar değiller.
Değiller, evet.
Evet, yara tedavi birimleri yeni yeni, Türkiye genelinde yeni yeni yerini bulmaya çalıştı. Artık herkes fark etti çünkü diyabet sayıları çok fazla arttı. E, demans Alzheimer sayısı, yaş uzuyor. Yaş uzayınca hastalıklar da tabii ki daha fazla bizimle birlikteler.
Tabii.
E, yatağa bağımlı hasta sayısı da arttığı için artık bir farkındalık ister istemez oluştu. Biz e, mobil hizmet veriyoruz. Donanımlı araçlarımız var. Sahada e, beş tane sağlık personeli, ehliyetli hemşire, sağlık memuru arkadaşlarımız var. E, takibini hep birlikte yapıyoruz hastalarımızı ve mobil hizmet veriyoruz. Hastalarımız çünkü e, üçüncü katta oturuyor, asansör yok, o şekilde her gün gelemiyor.
Nedir? Günlük takip mi yapıyorsunuz? Belli periyotları mı var?
Yaraya, yaraya göre değişiyor bu. Günlük takip de yapabiliyoruz. Yani her gün gidilmesi gerekiyorsa her gün gidiliyor. Gün aşırı gidilmesi gerekiyorsa gün aşırı gidiliyor. Ee, bu bazen üç güne bir yapılabiliyor. Tamamen yaraya ve kullanacağımız ürüne göre değişiyor.
Hı hı.
Çünkü kullandığımız ürünlerin hepsi özellikli ürünler.
Ve değişim süreleri var. Bu ürün üç gün yarada kalması lazım. Bu ürün bir gün yarada kalması lazım. yirmi dört saat sonra etkisini yitiriyor gibi. Bu seçeneklerimize göre biz e, alternatifler belirliyoruz ve o şekilde tedavi veriyoruz.
Hı hı.
Aslında e, bazen de yarayı açıyoruz. Alternatif, o kullandığımız tedavinin dışında bir tedavi planlamamız gerekiyor.
Hı hı.
O zaman ürün değişikliğine gidiyoruz. Yani biz hiçbir hastamıza size şu şekilde başlayacağız ve şu kadar süre şununla tedavi edeceğiz diyemiyoruz.
Evet. Şimdi bu güzel bir e, en azından çözüm. E, iyi ki varsınız. Ancak size herkes ulaşamayabilecek. Peki evinde de bu kadar fazla yatalak hastası olan insanlar var. Yara ülserinin oluşmaması için ne yapmak gerekiyor? Sizin böyle tam böyle can alıcı önerileriniz ne olur insanlar için?
Bunlarla ilgili de biz sürekli belediyelerle birlikte seminerler veriyoruz.
Hı hı.
Ercan Bey'le birlikte gidiyoruz ve belediyelerde bası yarası önlenmeden önce neler yapılmalı?
Hı hı.
Önlenirse hangi aşamasında doktora müracaat etmelisiniz ve başınıza gelen şeye göre neler takip etmeniz gerekiyor diye bir eğitim veriyoruz.
Hı hı.
Bunu aslında polikliniğimizde de yapıyoruz. Yani bir diyabet hastası ayağında yara açılmadan bize gelebilmeli ki biz yaşam sürecin boyunca bunlara bunlara
Evet.
Evet.
dikkat edin diye eğitimini veriyoruz.
En önemlisi de bu zaten, değil mi?
Yine aynı şekilde sadece bası yarası. Hasta diyor ki benim hastam var e, ama şu anda yarası yok. Yara açılmaması için ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Ben de bunu soruyorum. Ne yapmaları lazım?
Ee, evet, biz de beslenmesinden yatağındaki pozisyonuna, çarşafının katlanma şekline kadar hepsini anlatıyoruz. Uzun süre yatağa bağımlı hastalarda çarşafın incecik katı bile belli bir zaman sonra çok ciddi bir e, yükseklik gibi gelir onlara.
Hı hı.
Kesinlikle çarşaflarımız çok düz, e, katı olmayacak şekilde ve gergin olmalı. Hastalarımız iki saat boyunca iki saat süreyle sürekli pozisyon vermeleri gerekiyor. Diyelim ki sırt üzeri yattı, iki saat sonra sağ tarafına, iki saat sonra sol tarafına, iki saat sonra tekrar.
Hı hı. Muhakkak değişecek. Hı hı.
Çünkü biz bile oturduğumuz zaman e, belli bir süre geçtiğinde hemen sağ tarafa ya da sol tarafa bir döneriz, ayağımızı kaldırırız.
Evet. Uykuda bile dönüyoruz.
Tabii, tabii aynı, aynı şekilde e, o hastalar kendilerini yönetemiyorlar, kendi hareketlerini sağlayamıyorlar.
Yani sekiz saat aynı pozisyonda uyumuyoruz.
Bunu dışarıdan biz vermek zorundayız.
Hı hı.
E, ve Kesinlikle hastalarımıza fizyoterapi öneriyoruz.
Masaj etkili midir o süre içerisinde?
Eğer çok çok uzun süre yatağa bağımlıysa, e, hatta şey diyor hasta yakınları, ya kalkıp yürümeyecek ki. Evet, ama fizyoterapiyle birlikte dolaşım süreci hızlanacak ve dokuların beslenmesi artacak.
Evet.
Bu şekilde de dokular daha canlı, daha sağlıklı kalacak. En azından biz uzun süre oturduğumuz zaman belimiz ağrır, e, bacağımız ağrır ve ağrılarımız artar.
Hı hı.
Aynı şekilde yatan hastalarda da kaslar kullanılmadığı için hastaların sebepsiz ağrıları vardır. Siz dokunsanız kıyametler kopar. Fizyoterapiyle bir, ile birlikte ya da evde yapılan hareketlerle birlikte bu ağrılar gidiyor.
Evet.
Havalı yataklarımız var.
Hı hı.
Ee, değişik tiplerde kendi kendine pozisyon verenler var ya da normal her bütçeye uygun yataklar var.
Hı hı.
İçinde hava sirkülasyonu olanları biz çok tercih ediyoruz. Çünkü onlar da çok farklı.
Evet.
Hastanın içerisindeki en küçük hareketle hava akımıyla hastaya masaj yapıyor.
Hı hı.
Ve bunlar da yine dolaşımı hızlandırdığı için doku beslenmesini sağlıyor ve yaralar açılmamış oluyor. Ee, beslenmede bazı değerler var. Yaranın düştüğü zaman yaralar daha kolay açılır.
Hı hı.
Bunların kontrolünü yapıyoruz ya da hastalara bunları takip etmesi gerektiğini söylüyoruz.
Protein özellikle burada önemli.
Protein, albümin değerleri düşerse yaralar çok daha hızlı açılıyor.
Hı hı.
Bunların düzenli kontrolleri yapıldığı zaman, pozisyon verildiği zaman, hastanın vücut bakımı ve hijyeni düzgün yapıldığı zaman aslında bası yaralarının açılma oranı çok çok daha fazla düşüyor.
Hı hı. Peki yağlama? Genelde böyle zeytinyağı, badem yağı çok kullanılıyor.
Ee, İnanın çok önemli.
Doğru mudur?
Yani e, herhangi bir şeyle cilt nemini sağlayın ama neyle sağlarsanız sağlayın diyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun için çok özellikli ürünler var. Kullanıldığı zaman gerçekten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bariyer kremlerimiz var, silikon yapıda kremlerimiz var. E, hattı, hastanın korumasını sağlayan ama hiçbir şey yapamıyorsanız bebe yağı kullanın.
Evet.
Hastanın cildi kurumasın ki cilt bütünlüğü bozulmasın. Çünkü biz hastayı genelde evde tek kişi baktığı için yukarı doğru çekerken çarşafla hastanın cildi arasında bir sürtünme, bir
Hı hı.
Evet.
ısınma oluyor. Bunlar da kuruyan ciltte çok daha hızlı yara açılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Ama cilt nemliyse, elastikliğini koruyorsa bunlar yaşanmıyor. Bunun için ne yaparsanız yapın en azından bir badem yağı sürün ama cildin nemini koruyun diye öneriyoruz.
Hı hı. Aynı zamanda masaj da oluyor. Ee,
Kesinlikle tabii ki sürerken mutlaka bir el teması ve masaj oluyor.
o
Yani evde yatalak hastamız varsa muhakkak ilgilenip ona masaj yaparak, kremleyerek bakımını sağlamamız lazım.
Bence bunları sıralayalım mı?
Evet.
Ee, önemli olduğu için gerçekten. Ee, evde yatalak hasta, Allah kimseye vermesin ama diyelim ki var. Ee, bir kere çarşafları iyi ütüleniyor olacak.
Çarşafları ütülü, gergin ve kat izi olmayacak.
Bir, olmayacak. Çamaşırlarını sık değiştirecek mi kişinin?
Ee, çamaşırlarımız ıslak, terli olmadıktan sonra günlük değişim yeterli. Ee, sık sık pozisyonunu vereceğiz. iki saatte bir özellikle pozisyonunu vereceğiz.
İki saatte bir değiştireceğiz. O süre içerisinde de masaj yapacağız, yağlayacağız.
Ee, günlük yağlayacağız, vücut bakımını vermiş olacağız. Havalı yatak kullanacağız ama havalı yatağa rağmen yine pozisyon vereceğiz.
Hı hı. Evet.
Ee, kontrol edeceğiz, sık sık kontrol edeceğiz. Baktık ki tabii ki hastamızın kemik çıkıntılarının olduğu alanlarda bir kızarıklık var.
Beslenmesine dikkat ediyor olacağız ek olarak.
O zaman önleyici farklı ürünler kullanabilirler. Ee, ya da hemen başında biz ne yaparız, ne yapmalıyız diye bizlerden fikir alabilirler. Birçok sağlık çalışanı e, bunun önlemini artık e, yani birinci derecedeki bası yaralarında e, fikir sahibidirler ve bu değerlendirmeyi yapabilirler.
Ee, diğer şey de benim konuşmak istediğim diyabetik ayak yaralarında.
Evet.
Genellikle damarlar tıkalı olduğu için hastalarda kesilme kararı alıyor.
Evet.
Ama bu damarlar artık girişimsel radyoloji dediğimiz alanla birlikte cerrahi müdahalelere dahi gerek kalmadan açılabiliyor. Bazen bir seansta değil, iki seansta da açılabiliyor. Bazen açılıyor, tekrar kapanabiliyor ama açılma oranı çok çok yüksek ve başarılı. Ee, sonuçlarımız gayet güzel.
Yani tıkanmış damarları, orayı besleyen damarları tekrar açabiliyorsunuz.
Tabii stent ya da balon yöntemleriyle cerrahi herhangi bir ameliyata ihtiyaç kalmadan açılabiliyor.
Evet.
Baktık ki tıkanıklıklar ana damarlarda e, ve bir cerrahi işlem gerekiyor. Bunun girişimsel radyolojiyle çözemeyeceğiz.
Hı
O zaman bypass yöntemleriyle, yani cerrahi ameliyatlarla oraya gerekirse damar nakli yapılıyor ya da e, farklı alternatiflerle bizim en uçtaki alana kadar kan akımını sağlamamız gerekiyor e, ve bunu yapıyoruz.
hı. Sağlayabiliyoruz.
Yani girişimsel radyoloji başlıyoruz, olmadı cerrahiye. Bazen cerrahi yöntem yetmeyebiliyor. Çünkü çok ince uçtaki kılcal damarlarda tıkanıklık var ise bu cerrahi yöntemle açılamıyor.
Hı hı.
Mecburen girişimsel yöntem olabiliyor. Ee, bazen her iki yöntemi de bir arada kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, ve damarların açılmasını elimizden geldiği kadar sağlıyoruz. Tabii yüzde yüz başarı hiçbir alanda mümkün değil.
Ama e, sonuçta orada kanlanma önemli, damarlanma önemli. Siz de bunu bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Bir alternatif olarak en azından bypass'ı kullanabiliyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle amputasyon kararı çok çabuk alınabilecek bir karar değil. Yani e, tabii ki bu, ben hep şey diyorum, kesildiği zaman tekrar yerinde uzayacak bir şey değil.
Alınmamalı en azından. Evet.
Hay, yani birçok vaka geliyor bize.
Evet.
Bir dizi diz altından kesilmiş, diğer ayağında da yarası var.
Evet.
E şimdi onun da bakımını sağlamazsak e, bu kez hasta tamamen sıkıntıya girecek.
Ee, sık kullanılan bir tedavi var. Öneriyor musunuz, kullanıyor musunuz? Ondan da bahsedelim. Hiperbarik oksijen tedavisi diyabetik yaralarda kullanıyor musunuz?
Hiperbarik oksijen tedavisini kullanıyoruz. E, hastamızın damarları açıldıktan sonra e, hastaları hiperbarik için raporunu çıkartıp hiperbarik merkezlerine gönderiyoruz. E, bazen hiperbariğe giremeyen hastalarımız oluyor. Bunlar için de yine hiperbarik kadar etkili olmasa da yarayı et, yarada kullanabileceğimiz artı yine oksijen sistemlerimiz var. Onları da kullanıyoruz.
Ozon tedavisi değil ama değil mi?
E, ozon tedavisi yapıyoruz ama e, yine küvez gibi bir cihazımız var.
Hı hı. Daha lokal.
Evet, o cihazın içerisinde yine basınçla doku içerisine oksijen veriyoruz. Çünkü o dokuya oksijen vermek zorundayız.
Evet.
Damar yoluyla gönderemiyorsak ya da hasta e, akciğer problemi var ciddi şekilde, e, hiperbariye girmesi mümkün değil. Bu gibi durumlarda da diğer alternatifi kullanıp yüzde elli milibar basınçla dokunun içerisine oksijen vererek dokunun oksijenlenmesini sağlıyoruz.
Evet, gerçekten önemli bir iş yapıyorsunuz. Ee, o yüzden daha fazla kendinizi duyurmanızı biz de sizden rica ediyoruz. Çünkü bu ciddi bir yara diyeceğim.
İnşallah.
<laughs> Siz de zaten
Evet.
Evet, ben de hep öyle diyorum.
bunun...
Yara tedavisi
Deniz Hanım, bir de e, bu
<laughs>
Türkiye'de büyük bir yara.
kesilme kararı alınan E, ayakta kesilme kararı alan, alınan hastaları siz görmek istiyor musunuz? Yoksa artık o kesinlikle bitmiştir. E, yarayı görmek istiyor musunuz son halde?
Ben öz-, e, özellikle görmek istiyoruz. E, ekibimizle birlikte değerlendiriyoruz. Şu ana kadar yüzde seksene yakın, e, diyeyim oranda amputasyon kararıyla gelmiş hastalarımızda uzuvlarını kurtarabildik. E, yurt dışından da bize bu anlamda hastalar gelebiliyorlar. E, değerlendirmek lazım. Bütün alternatifleri denedikten sonra artık olmuyor deyip amputasyon son karar
Son karar o, evet.
Hı hı.
olmalı. Çünkü gerçekten elimizde birçok alternatif var. E, sadece bunlar bilinmiyor. Yara tedavisi nerede tedavi olunur ve yara tedavisi nasıl tedavi edilir? Diyabetik ayak diye bir birim mi var? Bunlar bilinmediği için hastalarımız, e, hasbelkader bu olumsuzlukla karşı karşıya kalabiliyorlar.
Tabii siz sosyal sorumluluk projelerin içerisinde yer alarak bunu duyurmaya çalışıyorsunuz ama daha çok inşallah, yani destek olsa daha iyi olur değil mi?
Tabii.
İnşallah, evet. Çok yeni bir alan yara tedavi birimi.
Evet.
E, zamanla daha yerini bulacak diye düşünüyorum.
İnşallah çoğalır. Ee, evet.
Bir konu daha var aklıma. Tabii konu konuyu açıyor. Yani süremizi de doldurduk ama sülük tedavisi çok yaygınlaşmaya başladı. Bu amaçla da kullanıyorlar. Bunu evet ya da hayırını deyin ki insanlar bu konuda kafası netleşsin.
Yani bizim kullanmadığımız bir yöntem.
Hmm.
Ee, şu anda hacamat, sülük, geriye bir dönüş var maalesef. Bunu sahada biz de görüyoruz. Ee, ama bizim kullanmadığımız bir yöntem. Çünkü elimizde modern birçok alternatif var. Ee, onlarla gitmeyi tercih ediyoruz.
Bunu o zaman belirtelim. Bu kadar modern yöntem varken lütfen sülük tedavisi gibi ilkel bir tedaviyle uğraşmayalım. Şu en azından diyabetik yara için.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz herhalde.
Söyleyebiliriz.
Evet.
Peki Deniz Hanım, çok teşekkür ederiz size. Gerçekten çok önemli bir konuydu ele aldığımız konu. Ee, ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz.